Çocuğun ayağı botun ipine mi dolaşmış? Hep senin yüzünden Remzi. O kadar söylüyorum. Bizden habersiz gizli, kaçak, merdiven altı bot yapılmayacak diye. Adamın parasını alıyorsun, hiç değilse sağlam bot ver. Ama bizim millet böyle ya. Bir turist gördün mü hemen kazıklamak ister.
Kestik cezalarını İskender Bey. Artık Avrupa standartlarında bot üretiyorlar.
O çocuğun ayağına dolanan ip var ya, onu boynuna dolayacağım. O çocuk elbet kurtulacak. İşte o zaman hangi bota binsen kaçacak deliğin olmayacak İskender.
Bak Remzi, Ömer'i uykusuz bıraktık, huysuzlanmaya başladı hemen. Şu göz bandını versene bana. Güzellik uykusuna yatırayım onu. Biz gidene kadar biraz gözlerini dinlendireceksin. Ki adaşın kahramanını böyle derbeder görmesin.
Harbi bozuntuya vermek istemiyor ama yolda Şevket'in çekeceği var. Canı çok sıkılmış belli.
Öğrenebildin mi Fuat?
İskender sağlam iş yapmış. Ömer Korkmaz, İskender ne isterse onu yapmak zorunda.
Kimi kaldırmış? Avukatı mı?
Öyle birini kaldırmış ki kimsenin aklına gelmez.
İçeri girmeden peşin peşin anlaşalım Ömer Reis. Çocuğu gördüğün zaman kendini kaybedip saçma sapan bir hareket yaparsan senin de çocuğun da mezarını şuraya kazdırırım.
Çocuğa ne yaptın İskender?
Çocuk korkudan su bile içemiyor. Belli ki suyun altında çok kalmış. Bardakta görse titremeye başlıyor.
Eğer o çocuğun kılına bile zarar verdiysen...
Ben berber miyim? Kılla tüyle uğraşayım. Biz bu garibanları bulduğumuzda ne haldeydiler Remzi?
Durumlar içler acısıydı İskender Bey. Ömer Reis sayesinde insan gibi bir yaşama kavuştular.
Hani bir çakal vardı. Yavrunun annesine göz koymuştu. Adı neydi?
Adını ağzıma almak istemem. Yetişemeseydik kadına telef edecekti.
Ben unutursam hatırlat Remzi. Bu iş bittiğinde yaptıklarından ötürü bir tek seni telef etmeyeceğim.
Bak, unuttuk, eli boş geldik. Çocuk Ömer abisinden şimdi hediye bekler. Akıllı olursan bir dahaki gelişinde hediye getirmene izin vereceğim, söz. İçeri girmeden peşin peşin anlaşalım Ömer Reis. Çocuğu gördüğün zaman kendini kaybedip saçma sapan bir hareket yaparsan senin de çocuğun da mezarını şuraya kazdır.
Çocuğa ne yaptın İskender?
Çocuk korkudan su bile içemiyor. Belli ki suyun altında çok kalmış. Bardakta görse titremeye başlıyor.
Eğer o çocuğun kılına bile zarar verdiysen...
Ben berber miyim? Kılla tüyle uğraşayım. Biz bu garibanları bulduğumuzda ne haldeydiler Remzi?
Durumlar içler acısıydı İskender Bey. Ömer Reis sayesinde insan gibi bir yaşama kavuştular.
Hani bir çakal vardı. Yavrunun annesine göz koymuştu. Adı neydi?
Adını ağzıma almak istemem. Yetişemeseydik kadına telef edecekti.
Ben unutursam hatırlat Remzi. Bu iş bittiğinde yaptıklarından ötürü bir tek seni telef etmeyeceğim.
Bak, unuttuk eli boş geldik. Çocuk Ömer abisinden şimdi hediye bekler. Akıllı olursan bir dahaki gelişinde hediye getirmene izin vereceğim, söz.
Kadınla çocuğa ilişmemiş değil mi?
Aileyi bir eve yerleştirmiş. Durumları iyi. Canını sıkacak bir şey yok. İçin rahat olsun.
İşler ne ara buraya geldi Fuat? Biz Gevaşlı'yla, Harbi'yle yıllardır çekişiriz. Çekişiriz ama işi riske atacak bir boyuta gelirse olay, herkes bir adım geri atar. Şimdi birisi kalktı tekerimize çomak soktu. Biz de yalpalayıp duruyoruz.
Devlet bazen yelkenlerimizi şişiriyor, bazen de rüzgarımızı kesiyor. Ama böyle tersten estiğini hiç görmemiştik. Bu derince neyin peşindeyse bizi de ona doğru sürüklemenin derdinde.
Eğer rüzgar tersten esiyorsa Fuat, gemiyi bir an önce limana çekmek lazım.
Sen İskender'i dümene geçirdin. İskender haklı olarak açık denizleri fethetmenin derdinde. Son icraatı da gösteriyor ki bu işi kıvıracak. Ama sen şimdi onu limana çekmek istersen İskender gemisini bir daha açık denize çıkaramaz.
Fırtınaya tutulursan ya rüzgarı karşıdan alıp fırtınanın üzerine doğru gidersin ya da arkadan alıp fırtınadan uzaklaşmaya çalışırsın. Eğer manevra yapmakta bir an gecikirsen rüzgarı yandan yer, gemiyi batırırsın.
Niyetin dümene geçmek mi? Fırtına dinene kadar kılavuzluk yapmak mı?
الله يعطيك ألف عافية، هاي مرة بتنا حياتنا.
كل يوم عم بدعي لك الله يبعد عنك ولادين الحرام يا رب.
Çevir Necmi. Kaptanımız lisan bilmiyor.
Özetle İskender Bey, hayatlarını ikinci defa kurtardığı için dua ediyor Ömer'e.
İyi yapıyorlar. Ömer'in bu ara duaya çok ihtiyacı var. Malum, büyük işlere giriyor.
وين التميمة؟
Muskayı mı soruyor? Ona de ki muskayı daha çok ihtiyacı olan birine verdim.
Atahal velet, Kembicette, Hector.
ما بشرناتيتك يا إلك سألنا بركبتك أطل.
Ne dedi, ne dedi? Merak ettim.
Muskayı bir daha boynundan çıkartmamasını söyledi.
Velede söyle, içi rahat olsun. Ben Ömer abisinin boynuna gerekeni taktım. Muskaya ihtiyacı yok. Onları çok mutlu ettin Ömer. Bu mutluluğu devam ettirmek de bitirmek de senin elinde. Sözümü dinlersen, emrimden çıkmazsan bu aile burada bir ömür mutlu yaşayacak. Ha yok. Sevkiyatta sorun çıkarırsan, sözümden milim saparsan hayatları son bulacak.
Keyfini sür. Bu anın tadını çıkar. Uzun sürmeyecek, merak etme.
İskender Tatar Berrin'i ofiste tehdit ediyor. Sen bana sakin ol diyorsun.
Plan senin planın Enver. Beş yıldır uğraşıyorsun. Bir tane mafya bozuntusu çocuk yüzünden bütün planı çöpe mi atacaksın?
Ben niye ailemi arkamda bıraktım? Onlar benim acımı yaşarken ben kendi çocuğumu ve karıma hasret yaşıyorum. Niye?
Onlara bir şey olmasına müsaade eder miyim sanıyorsun? Evet, İskender sınırı aştı. Ama tekrar olmayacak. Bunun garantisi benim.
Bu işe iyice uyuz olmaya başladım ben. Ömer gideli kaç saat oldu?
Enişte, bu gece Ömer'in geleceği yok. Hadi dükkanı kapatıp eve gidelim.
Caner, oğlum bir kahve daha yap bana. Bu gece uyku yok bize.
Meraktan ölmezsen kahveden öleceksin. Bu kaçıncı içiyorsun, yeter.
Ben de Hüseyin Usta'ya şiştim. Ömer Murat'la gitti diyoruz, ona bile takmıyor. Hayır, hangi kafada anlamıyorum ki ben.
Usta haklı İdris. Adamı tek başına yolladık. Burada boş boş konuşuyoruz.
Hoş geldin reis. Her şey yolunda mı?
Hadi beyler. Toparlanın, kapatıyoruz. Reis sıkıntı nedir?
Vallahi reis, meraktan çatlak ellerim daha çatlayacak.
Selamün aleyküm. Hayırdır? Erkencisiniz. Ömer mi kovalıyor yoksa sizi? Ha? Yalnız mı kalmak istiyormuş?
Murat, çek git, hıncımızı senden çıkarmayalım.
Ne o Ömer? Kafa kafaya vermiş kaptanlarınla ne konuşuyorsun? Ha? Hemen işe mi başladın yoksa?
Yeni düzenimi anlatıyorsun.
Ne düzeni lan? Ne diyor bu kerkenes?
Ben dedim ama. Ömer dedim işine sadık adamdır dedim. Hmm. İskender Bey çok doğru bir seçim yaptı dedim.
Reis, ne konuşturuyorsun şunu?
Hakikaten Ömer ya. Ne konuşturuyorsun beni? Sen anlatsana. İskender Bey'in emrine girdim desene. Bundan sonra kaçak işlerini onun adına ben yöneteceğim desene.
Ulan Allah'ıma kitabıma bu sefer ağa dolar denize atarım seni.
Ömer, İskender Bey'in her yerde gözü kulağı var. Sözünden çıktığını duyarsa.
Hamza, bırak Murat'ı. Dedikleri doğru. İskender Tatar'la anlaştım.
Ne diyorsun reis? Ne anlaşması?
Basbayağı anlaştım. Büyütülecek bir şey yok.
Şakası bile hoş değil.
Sen benim bu konularda şaka yaptığımı gördün mü Hamza?
O zaman niye bana gelip ben çakallarla savaşacağım, yanımda mısın dedin?
Öyle olması gerekiyordu.
Şimdi ne değişti Ömer? Ben aynı ben. Çakallar aynı çakal. Liman aynı, mahalle aynı. Ne değişti?
Şartlar öyle gerektirdi. Artık İskender Tatar'ın namı hesabına çalışıyorum. Bizimle çalışmak isteyen varsa gelsin. Çalışmak istemeyene zorlama yok.
Ho! Öyle bir şey yok. Çalışmak istemeyen varsa defolup gider. Kim buraya teknesini bağlamak istiyorsa bu tezgaha elini sokacak.
Reis, sen demedin mi bizden olanlar kaçağa çıkmayacak diye? Şimdi sen bizi zorla kaçağa mı göndereceksin?
Kaçağa çıkmak istemiyorsan zorlama yok İdris. Başını belaya sokmak istemiyorsan tekneni alır gidersin.
Senin suratına tükürürdüm de sen şimdi ondan da anlamazsın. Cevdet, Nihat, bize burada yer yok artık. Gidiyoruz.
Sıkma canını Ömer'im. Sen, ben, Ali Ekber. Döndürürüz bu dümeni be.
Uyumadın mı sen hala Güler Sultan?
Seni uzun süredir bu kadar keyifli görmedim. Neye borçluyuz bu durumu?
Aa, anlatmadın mı baba? Sen de falsolarımızı anlatıyorsun Güler Sultan'a.
Karar veremedim evladım. İyi bir şey mi yaptın, kötü bir şey mi yaptın? Karar vereyim, ona göre anlatacağım.
Artık bozuluyorum baba. Sen de oğlunu hiç takdir etmiyorsun.
Öyle boş boş oturdu abi. Şimdi kalktı. Herhalde eve gidiyor.
Tamam Seko, eve kadar eşlik edin. Yolu şaşırıp yanlışa düşmesin Ömer.
Tamam abi.
Tertip. Hayırdır? Uyku mu tutmadı gece gece?
Canım midye çekti. Aç bakalım.
Eyvallah kardeşim. Arkadaki arkadaşlara da açıyor muyuz?
Onlar bizi habersiz sanıyorlar. Çocukları utandırma. Paranın içinde kağıt var. Yarın ilk iş gidip Hamza'ya göster. Necmi diye bir herif var. Muhtemelen insan kaçakçısı. Boynunda bir dövme var. Yara izini kapatmak için yaptırmış. Kağıda çizdim. Yarın ilk iş gidip Hamza ile o adamı bulun.
Tertip. Başına hangi belayı soktun yine?
Vakit yok Seyfi. İyi dinle yeter.
Arkadaş bu herif ne zaman gidip yatacak ya? Manita arayıp duruyor, biz bunun peşinde dolanıyoruz.
Dikkat et kendine.
Eyvallah.